Arkadaşlar selamlar, yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Bugün tekrardan Kayn oynuyoruz. Size düşük elo'da yapmanız gerekenleri ve nasıl hızlıca lig atlayabileceğinizi anlatacağım. Şimdi Wild Rift'e özel, aslında Wild Rift'e özel değil, LoL'de de biraz böyle ama bir olay var. İnsanlar arkadaşlar bireysel oynuyor. Hani yüksek elo'lara çıkmadığınız sürece herkes böyle kendi oyununu oynuyor. Ormancıya yardım desen zor, objektifleri toplanalım desen zor. Bu yüzden biraz daha böyle bireysel oynamanız gerekiyor. Bireysel oynayarak da oyunu kazandırabileceğiniz birkaç tane şampiyon var. Carry şampiyonları oynamanız gerekiyor. Gölge Kayn da bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Sadece erken oyunda birazcık güçsüz kalıyorsunuz ama sonrasında, bu arada burada bir soldakine bir sağdakine vurmayı unutmayın. İkisini aynı anda kesebiliyorsunuz o sayede, gördüğünüz gibi. Gölge Kayn'ın arkadaşlar tek başınıza oyunu taşıyabiliyorsunuz. Şimdi Kai'Sa'ya kilitlendim. Ben bir şöyle gireyim. Kai'Sa'ya döndüm tekrardan. Bizim çocuklar yardımcı olursam. Şöyle Q ile beraber aldım. Ölmem belki. Gayet iyi. Kill Morgan'a da kalmış. Olsun, hiç sıkıntı yok. Şimdi burada yengece gidebilirim ama canım çok az. Hemen bir B atalım. Bu arada ben yetenekleri her zaman ve her zaman Q, W, E diyeceğim arkadaşlar. Siz beni anlarsınız. Q birinci yetenek, W ikinci yetenek, E de üçüncü yetenek. Yani normal LoL'den kalma bir alışkanlık. Şu saatten sonra da değiştiremem diye düşünüyorum. Hemen şunu da aldık. Şimdi benim ormanıma girmiş olabilir Shyvana. Girmemiş. Okey. Aslında yukarıda çıkabilirim. Şöyle bir durumlara bakalım. Darius'un canı bayağı var ama bizde Jarvan olduğu için oraya kolay bir gank atabiliriz. Yani gölgeye dönüşmek istiyoruz ama bir tane gank bize zararı dokunmaz diyelim. Geliyorum, pingi atalım. Jarvan girsene. Jarvan komboyu atar. Oo, Darius nereye kaçtı lan öyle? Jarvan niye zıplayamadın lan? Darius'un hareket hızı bizi biraz aştı arkadaşlar. Irelia da uyuyor gördüğünüz gibi. Buraya yürüyüp Darius'un kaçmasını engelleyebilirdi. Az önce anlattığım olayı birazcık kanıtlamış olduk. Neyse, flash'ını, ghost'unu falan aldık diyelim. Ghost girmiş değil mi o? Aynen, flash ghost girmiş. Sıçra hayalet girmiş arkadaşlar. Şimdi Veigar'ın manası yok. Shyvana'yı gördüm. Aha. Buraya yardım. Buraya yardım Irelia. Irelia alo. Alo Irelia. Alo uyuma. Yardım et. Gir artık, bir şey yap Irelia. Ulti basacağım. Irelia az daha vursun da ben ultiye bastığımda çıktığımda ölsün. Darius neyse yoktu, ben kaçarım. Kaçtım kaçtım, Veigar'ın manası yok. Gayet iyi. Oh be. Yani gördünüz mü arkadaşlar? Adamın dibine kadar gittik. Adam anca öyle fark etti bizi <laughs> yani, neyse. Bu arada Ramazan etkinliği de devam ediyor arkadaşlar. Her gün bir tane oyun oynayarak etkinlikten ödüller kazanabilirsiniz. Şu an 13. gündeyiz ama hiç önemi yok. Çünkü etkinlik 31 gün boyunca sürecek ve şu an başlasanız bile eğer 15 gün üst üste oynarsanız tüm ödülleri alabilirsiniz. Yani hatta arada birkaç gün kaçırma hakkınız bile var. Sanırım şu an ayın bitmesine bir 17 gün falan var. O yüzden bence bugünden girin, bir tane oyun atın derim. Birkaç gün sonra da çok tatlı bir mini oyun gelecek arkadaşlar. Geçen sene oynamıştım ben. Ona da bakarsınız diyelim. Şimdi buraya bir totem bıraktık. Kai'Sa'nın canı çok azmış bizim. Ulti de geliyor. 5-4. Şimdi azıcık oyalandık, azıcık oyalandık. Braum'un bize vurmasını engellememiz lazım.
Flash atalım. Ulti basalım. Bariyeri bitsin artık. Bariyer ne zaman bitecek hocam? Bariyer çok uzun sürmedi mi? Vur vur ama. Vur vur vur. Ölmeyeyim. Ölüyordum ha. Baba benim niye 3 asistim var bu arada? Bizde hiç kill kalmıyor arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. Bakın ben Irelia'nın canının az olduğunu gördüm. Gidebilseydim giderdim. Oyunu takip ediyorum çünkü. Irelia sen de öyle yap lütfen. Şimdi Shyvana buraya gelmeden... Ha tamam, Shyvana yukarı doğru çıkıyormuş zaten. Buna bir çarp atalım, canımız yenilensin. Şu an B atmadan önce azıcık böyle Veigar'a vurabilsem çok tatlı olurdu. Gromp'u da yok. Shyvana topa gidiyor. Yani benim gidip ya Kai'Sa'ya vurmam lazım ya da Veigar'a vurmam lazım. Kai'Sa'yı görüyorum. Şuraya bir geliyorum, pingi atalım arkadaşlar. Oyunda bu arada pinglerinizi de kullanmayı unutmayın. Dive atılır mı buraya? Dive de atılmaz ki anasını. Tamam, madem öyle erik yiyelim arkadaşlar. Canımızı fullledik. Veigar'ı geliyorum, pingi atalım. İrelia gir. İrelia gir gir gir. La gir, oynayalım hadi. Bir dakika bekleyeceğim özellikle. Şimdi attım. Çarpı attım. Slowladım. İrelia yetişti bana. Shyvana da buradaymış. Şimdi bunu aldık. Darius'u kesebiliyor muyuz? İrelia stun attı. Güzel stun attı ama. Darius bizim sayemizde can yeniledi. Bunu çalabilir miyim? Birazcık kötü olduk burada arkadaşlar. Bizim bir takım arkadaşımız mı burada? Biri buradaymış. Ben niye girdim? Girmeyecektim aslında buraya. Darius'u kesip ölsem abi çok can yeniledi. Aa niye çıktı lan? Belki beni unuturlar. <laughs> Ben burada hayatta mı kaldım gerçekten? Of, ben kötü oynadım, rakip daha kötü oynadı. Kaç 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 kaç. Gölge de geldi arkadaşlar. Bir B basalım, asıl eğlence başlıyor. Arkadaşlar siz de sponsorumuz Hesap.com.tr ile Google Play hediye kartı alıp Wild Rift'te vahşi çekirdek yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda Apple Store bakiye kartları da var sitede. Normal LoL için RP alabilirsiniz. Ve yorumdaki linke tıklayarak kayıt olduktan sonra çekilişler kısmına gelip LoL'cülerin çekilişlerine katılabilirsiniz. 6 günü kalmış. 1500 liralık çekiliş var ve benim linkimde kayıt olsanız bile diğer herkesin çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. O yüzden gidin kayıt olun. Haydi videoya dönelim. Hemen gölgeye dönüşelim. Ayakkabımızı bitirdik. Şimdi bir de yoğmaya gideceğiz. Ben biraz daha böyle hareketli, biraz daha böyle hasar build'i seviyorum. Yani bir de bildiğiniz gibi Gölge Kayn çok aktif bir şampiyon. Sürekli sağa sola doğru giderek rakiplere zor anlar yaşatabiliyorsunuz. O Veigar'a yetişemeyiz. Shyvana ejderi alıyor. Gelsenize buraya. Ejder'e gelseniz. Alo, E'yi basalım şöyle bir. Shyvana ne haber? Ejderi benim için hazırladığın için sağ ol. Ejderi benim için hazırladığın için sağ ol yalnız cümleye bak. Şimdi Veigar'ın canı az. Bu adamlar buraya gelmeden ben bu ejderi alabiliyor muyum? Çarpla alırım hocam. E'ye de bastım. Oraya devam etmiyoruz gibi. Yengeci yüksek müsaadenizle ben alsaydım iyiydi. Aa, Kai'Sa'ya gidelim. Morgana koş, Morgana koş. Şimdi Kai'Sa'nın portresini hemen kilitlenelim arkadaşlar. Ben genelde portreyi kullanmayı sevmiyorum. Çünkü rakip takımda böyle çok hızlı hareket eden şampiyonlar varken skill yanlış yerlere atıyor. Siz de portreye çok alışmamaya çalışın. Redimizi de aldık. Mid'de bir aksiyon var. Oraya... Aha, oraya oynar mıyım ya? Bilemedim.
Orada biraz sıkıntılı arkadaşlar. Shyvana falan da burada. Shyvana ne yapıyorsun lan? Kule Shyvana'da. O zaman Veigar'ı keselim flash'ta arkadaşlar. Şu böcükleri de alalım kuleye. Bunlar kuleye aldı lan. Aha, Morgan'ı güzel tuttu. Bir W oraya. Morgan'ı aldı onu. Ben şeye döndüm. Braum'a döndüm. Braum flash atacak. Aynen. Bakın hemen duvarın etrafından döndük ama artık kaçtı. Yapacak bir şey yok. Ama şu an B atasım yok ya. Bence bir tane daha böyle pozisyon çıkartırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çıkartırsın diyenler videoyu beğendi bile şimdiden. <laughs> Bu arada geçen gün de çok güzel bir gölge kaydı maçı attık. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ligimizde altın 2. Bu maçla beraber altın 1 olacağız diye biliyorum. Oraya oynasam mı ya Jarvan? Girsene. Jarvan sen önden gir. Adamlar sana da alsın. Skill'lerini sana harcasınlar. Sonra beraber Darius'u keselim güzel kardeşim. Hadi gel. Of ha gayret. Zar zor kestik. Manuel bir W. Düz vuruş. Jarvan'ın kombosu gelirse keseceğiz. Jarvan bayrağı boşa attığı için çıkacağız arkadaşlar. Güzel oldu. Yalandan bir tane asist aldık. Hemen artık bir B'ye basalım şurada. Öncelikle Youmu'yu bitireceğiz. Draktar bitmiş, tamam. Draktar bitmemiş olsaydı bile Youmu'yu bitirecektim arkadaşlar. Çünkü sürekli haritanın bir yerlerinde bir aksiyon var. Fark ettiniz mi? Onlara yetişebilmek için bence Youmuu şart. Yani gölge kaynağı hangi build'i kasarsanız kasın bir Youmuu alın arkadaşlar. Botta baya bir minyon dalgası var. Ben bunları bir keseyim. Buraya biri gelirse kafasına vurayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Kai'Sa geldi bu arada. Kai'Sa benim burada olduğumu gördüğü için yukarıdan gitmeyi tercih etti. Şurada büyük ihtimalle. Oo, o W'deydi ya, sen öldün. Yani ulti atmak zorunda kaldık. Sıkıntı yok. Gördünüz mü hasarı? Bir de ilk vuruş girdiğimiz için ilk saldıran biz olduğumuz zaman rakipler hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Ben burayı biraz daha itebilirim. Minyon kesmenin çok bir zararı yok bana şu an. Ya hatta kuleye vursam biri bana gelse. Bana gelen de yok abi. Alo bak kuleniz gidiyor. Alo kuleniz gidiyor arkadaşlar. Vallahi aldık kuleyi. <laughs> Hayvan gibi gold geldi. Ama ultim gelmeden ben şimdi bir takas makas girmeyeceğim derken yanımıza biri geldi arkadaşlar. Kim geldi? Kai'Sa sen benim burada olduğumu unuttun mu canım benim? Kesin bakmadan attı ha. Bu arada şurada güzel bir aksiyon var. Ultimiz de geliyor. Hazır mıyız? Bence buradan bir 10 kill ile çıkarız arkadaşlar. Önce Braum'a gidelim. Ulti bastık Braum'a. Zınk. Flash atmayacağım. Öl artık. Heh. Shyvana'ya dönelim arkadaşlar. Flash atmama gerek var mı? Varus aldı. Asist aldık en azından, gayet iyi. Yine 3000 altınım var. B atsam mı? Ulti de 30 saniye. Şu Blue'yu bir alalım, karar vereceğim. Bak Kai'Sa yine teleporta bastı. Ya bu adamın bu teleportta alıp veremediği ne var abi? Bence şu an üzerimde mavi varken Kai'Sa'yı keserim. Değil mi arkadaşlar? Bence Kai'Sa'yı keseriz. Ya az zorlasam skill atmadan keseceğim adamı ha. Bak önce E ile hız aldım.
Attım Q'yu. Niye özellikle önce E'ye bastım? Q'nun 2 hasarı da rakibe değsin diye. Bu arada buraya biri geldi. Shyvana gelmiş. Shyvana'cığım merhaba. Ultiye şeyi yok. E'ye bastım. A ulti. Düz vuruş. Çıktım. Tamam. Şu Shyvana'nın da mavisini alalım arkadaşlar. Sonra bir B atalım. 4000 altınımız olmuş. Ha, ben oradaki aksiyona dahil olamayacağım. Kusura bakmayın. Benim bir B atmam lazım. Alev ejderi var. Bu adamlar aleve giderse çok tatlı olmaz mı? Ben alevde hepsini keserim. Jarvan'ı kovalıyorlar. Bence aleve gidelim arkadaşlar. Şöyle bir alevi de işaretleyelim. Vallahi 5 saniyede falan aldım abi. Çok hızlı oldu. Çarpı harcamayacağım bir de. Lazım olabilir çünkü birazdan. Tamam, gayet iyi. Şu yengeci de hızlayalım. Aşağıda ben Shyvana'yı mı gördüm? Shyvana'yı görmüşüz arkadaşlar. Ulti basacak, ulti bastım. Çıktım. Galiba Shyvana ekranına bakmıyordu abi. Darius. Darari darari. Darari. Of. Güzel girdim lan. Killer ama hiç bende kalmıyor. Niye öyle oluyor? Aa, Zhonya bastı. Zınk. Yani şu an B atmamıza çok bir ihtiyaç yok gibi. Baron'a girebiliriz aslında ama Baron'a da giresim yok. Ben şu top kulesini alayım arkadaşlar. Bedavadan bir altın gelsin bize. Yani bu kuleyi niye burada bırakmışlar bu canlı? 1300 canlı kule abi, bomboş duruyor. Bak 4 kere vuracağım. 2, 3. Ya 3 kere vurdum. 4'e şey yetmedi. Şimdi ulti basacağım. Çarp, Q, düz vuruş. Önce Q sonra W. Oo, ben burada ölürüm. Ben öldüm. Öldüm. Abi orada Shyvana çok geç öldü bu arada. Yani Shyvana bir tık erken ölseydi belki Darius'tan kaçardım. Bu arada bir KDA'lara bakalım. Durumlar böyle şu an. Kai'Sa 8 kere ölmüş anasını satayım. Veigar'a hızlı combo yapasım var. Aynen böyle arkadaşlar. Kai'Sa'ya ultiyle girdik. Oha. Oha oha oha. Shyvana burayı isteyecek mi? Shyvana'ya giremeyebilirim şu an. Skill'lerim yok. Şunları keselim. Bir can gelsin bize. Can da gelmiyormuş ki buradan. Neyse Shyvana'ya girdik. Bizim takım da girmiş çünkü. Braum. Braum'u kovalayamayız. Kime girebilirim ben oradan tek atabilirim? Darius'a tek atamam. Darius İreli'ye zor anlar yaşatıyor. Biz de adamlara zor anlar yaşatıyoruz. Braum Braum. Braum ne dayandı öyle lan? Darius'a vuruyorum. Oo, çok iyi, gayet iyi. 15-1-10 KDA'ya bak. Veigar'a bir daha fast hızlı combo yapayım arkadaşlar. Ya da Kai'Sa'ya. Abi Kai'Sa'nın base'den çıkmaması lazım. Ben onu söyleyeyim. Kai'Sa kaç kere ölmüş? 10 kere ölmüş ya. Yeni mi başladı diyeceğim de hani altın bir. Elo da öyle aşırı düşük değil bence. Bilemedim. Flash'la alacağım Veigar'ı, kusura bakmasın. Derken rakip de teslim oluyor arkadaşlar. Dayanamadılar. 16 dakikada 17 kill ile oyunumuzu bitiriyoruz. Bir de hasarlara bakalım. Altın 1 olduk arkadaşlar. 2 tane de damgamız şeyimiz olmuş işte. Devam et diyelim. Burada verileri görüyorsunuz. Siz buradan anlarsınız abi. MVP zaten biziz. Herkese şöyle like'larımızı atalım. Hasarlarda da takımın %41 hasarını biz vurmuşuz. Ramazan etkinliğinde katılmak için girin ve bir tane oyun atın. Haydi görüşmek üzere.